Çok Güzel Hareketlere hoş geldiniz. Bravo.
Kızımı çok mu seviyorsun? Evet efendim, çok seviyorum. Bir dakikada kaç tane acı biber yersin? O, yok, G, S. Evet, ilk kelimemiz geliyor.
Başlıyor mu?
Bardak.
Yatak.
Bardak.
Yatak odası.
Ç- ç- çık odadan çık, mutfağa gel. Ben kızınızı çok seviyorum.
Bunun şakası eksik.
Aa, şaka değil. Dur. Ee, kaynana girer. Şeytan biraz abartı olmadı mı?
Benim kaynanamın ta kendisi bu.
Yalnız zombi makyajı mükemmel olmuş.
Makyaj falan yapmadım lan ben.
İlker Ayrık'la zile koştuk diyenler.
Çok Güzel Hareketler iki yeni bölümüyle Pazar Star'da.